Şakir giren ben de Epic Narci.
Girme lan bot. Sen botlar giremez.
Ya sik.
<laughs> Kubilay abi aynı yere salıyorum bizi. Rahat oynayalım.
Tamam.
O ne lan öyle? Lan kurt koymuşlar buraya. Vay. Emmoğlu bir çekilsene oradan bir. Çekil lan. Neyse. Devam ki. Epic Narci neredeymiş ya? Bayağıdır girmiyordu.
Buradayım kanka.
Niye bayağıdır girmiyorsun lan oyuna sen?
Kaçmış kaçmış. Hocaya kaçmış.
Ne zaman?
Atlama saydın ya.
Niye lan? Oğlum rahat oynayalım.
Tamam.
Acemiler var aramızda.
Tamam hadi ben kendi ayarlarımı yaptım. Şimdi iyi izle.
O telefonla oyun oynayamazsın. Geç onu sen.
Gel siktir git oradan.
İddiasına da varım. O telefonla senin telefonun aynı şeysi yok. Akıcılık.
Ne? Göreceksin sen şimdi.
Oğlum sen A6 Plus'ta oynamıyor musun şu an?
Oğlum benim telefonum onun telefonundan daha hızlı lan.
Yok abi ya.
Arkamızdan bir gelen var.
iPhone daha hızlı.
Yok lan benim telefonum iPhone'dan daha hızlı.
iPhone bu oyunda çok güzel oynanıyor. Evet canlarım, siz lootunuza bakın. Gerisini bana bırakın.
Yok ya.
<laughs> Ay ay. Aha. Aha.
Yavaş.
Sen
Bir kişi atlamıştı odur o.
nasıl ölmezsin lan? Allah, bir motorlu var arkamda. Bu kaçıyor lan. Bu bot değil galiba.
Yok yok bot değil ya.
Ay.
Bir kişi atladı ya.
Yalnız beni vuruyor da ha.
Aha.
Vuramayacaksan söyle.
Üç tane tuttu düşmedi.
Ne almış bu buradan ya? Pompalı almış. Yalnız pompalı mompalı beni yiyor da ha.
Ne?
Şakir vuramayacaksan söyle biz tavayla vururuz onu.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun Doğukan sen ya?
Şey.
Oğlum sen canına mı susadın? Nasıl bir yürek yiyorsun ya?
O.
Sabah akşam yürek yiyor. Bir de sis kaplamış ortalığı. Neyine güveniyorum çocuk, ben anlamıyorum.
Marked a location.
Her an sikerim.
Kanka bu arabayı alalım buradan.
556 var. 2 tane M6 var.
Spawn değil zannederler bak bunu.
M16 var.
Güzel bir konum alın dayım.
Şu adam mı lan yukarıdaki?
İşaret.
Yok.
Halis görüyor, Halis görüyor. Bırak onu sen.
Otobüsün üstünde de yok değilmiş, tamam.
Ah.
Otobüsün aynasıymış.
Halis görüyor, bırakın onu siz. Adam gördünüz mü ne yapacaksınız arkadaşlar? Suya atlıyorsunuz, tamam mı? <laughs> Tamam mı lan Doğukan?
Korkudan kaçak mı?
Oğlum bak buraya gelen olmayacak, ben sana söyleyeceğim. Şimdi militerden çıkan ekip buraya gelecek. Çünkü öbür taraf alanda kaldı. Hadi bir karşılaşıyoruz mu burada? <laughs>
Ananı sikeyim.
O çocuk yolda geberir, ben size söyleyeyim.
Çocuk dediğin eline çocuk verir bak. Sikerim beni iki tane. Oğlum ne diyorsun tabii beni sıkıştırma birader.
İnşallah patlarsın. Araba geliyor. Dur dur dur. Kastı kastı kastı. Çok pis kastı, bir dakika. Aha geliyor, harbiden geliyor.
Geliyor.
Sprey dayayın beyler.
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Allah çarpsın hepsini.
Tamam, sakiniz abi.
Birader hepsine kase atmadıysan ondan sonra yemin ederim sana.
<laughs>
Yalan da yalan da. Gördün amına koyayım. He? Hasarımı çok merak ediyorum.
Siktir lan. Yolda taramaya başladım. Ben yolda düşürdüm birini. Bu nasıl kilo aldım ama ya abi. Oh, ver loot'u baba. Nerede kanka? Yer söyle bana.
Aa, şurada.
Marked a location.
Dürbün olan var mı? Bir dakika.
Vay.
Vay.
Yok oğlum ya. O. Ne o? Şakir.
Evet. Bir tane yedi o. Bir dakika. Alan geliyor. Ne yapacaksın?
Kanka kaç kişi bunlar?
Valla ben birini öldürdüm.
Bir baygın. İki kişi mi orada? Bombayı sen mi atıyorsun?
<laughs>
Aha.
Aynen bitti tamam. Bu eleman tek mi? Oy 8x mi? Alırım. 4x vereyim mi? Çekil çekil çekil. Yürü moruksu.
Yalnız bu adam var ha. Devamı var bunun. Adam aşağı atladı.
Harbi mi? Doğukan doşlu orayı Doğukan.
Evet.
Şu arabayı alıp gidelim.
Oğlum ben ta neredeyim biliyor musun?
Sen zaten nasıl bir kaçacak yola?
Direkt gidelim ya.
Yürü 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 gel gel.
Alttan yüzerek gidecek o.
Biz de geldik yeğenim, sakin ol. Tabi biz ölmezsek geldiğimiz gibi iyi. 300 metre. Açıkta mısın sen? Nerede o araba?
Ha.
Araba yukarı ev dolu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İki araba geldi birader.
Marked a location.
Lan.
Oğlum kaç kişiler bastı burayı?
Sen öyle her atlarsan böyle olur. Gitme işte. Niye gidiyorsun sen tek? Cengaver. Bak şimdi 4'e 4. Bekle abi bir dakika. Bunu ben halledeceğim.
Marked a location.
Arka.
Adam gel.
Oo. Ben eve gidiyorum.
Yukarıda bize sıkıyor.
Bandajlanmam lazım. Oo, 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 oo.
Lan.
Çok acayip sıkıyor ha. Dikkat et.
Arkadan da sıkan var.
Şakir. Diyorum ya ona. Arkada var.
İyi kanka ben çıkıyorum.
Tamam.
Akşam girerim. Hadi. Dikkat edin. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Go.
Yedi bir tane mantar.
7 bir.
Marked a location.
Şurada mıydı?
Arka bir baygın.
Enemies ahead.
Arka bir baygın. Dikkat et abi. Sağlı sollu iyi saldırdılar ha. Nerede o?
Mantar.
Aynen mantar arkası iki kişi. Hadi lan oradan.
Oo. Bir yerden daha geldi la bana.
Arka sıkıyor olabilir abi. Arka çok tehlikeli bir konumda. Bize çok sıkıntı yaratacak.
Arka gerçekten sıkıntılı. Allah'tan alandayız. Alanda olmasak var ya, buradan sittin sene çıkamazdık. Hala mantarda mı onlar?
Mantar sistemde.
Hadi lan. Arabaya mı binecek o? Yo yo, yukarıda.
Aha.
Yukarıda. Aynı yerinde turunculu. Kafaya gösterse de vursak bir tane. Hadi. Göstermiyor.
Arkaya baktım, arkada göremedim.
Arka tehlikeli ya. Vallahi bak. Bunlar arabaya binip çıkabilir. Arkadan tırsıyorum. Aynen duvarın dibinde abi o. Hala orada. Mantarda. Bak tam şurada.
Enemies ahead.
Silah görünüyor. Bu arkadaki elemanlar ne yaptı lan? Sen an bize mi deniyor?
Ben sabaha kadar sıkarım kar 98'de. Yedi bir tane merdiven.
AWM var, dikkat et. Birinde AWM var. Oturtursa güzel oturtur.
Kaçıyorum zaten.
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Aha, biri kaçtı.
Arkadan geliyor. Abi çıkma oraya. Nereye gidiyorsun?
Yer değiştim ya.
Arka geliyor. Gördüm. Tam nereden sıkıyor ya. İyice açılmış orası. Vallahi çok tehlikeli bir konumda.
Arka taraf nerede tam? Görüşüm var mı?
Bak bak konum görüyorsun değil mi onun nerede olduğunu şimdi? Sıktı oradan.
Hadi gördüm. Mavi evin oradaydı, şurada.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Gördüm, ben de gördüm. Onu oradan bir düşürürsek. Yalnız arkada dolu ya. Orası karışması lazım. Birbirini yememeler lazım. Bunu burada indirebilmemiz için. Bunlar iki kişi.
<coughs>
Ağrı kesici şey boost mask kalmadı ya.
Bende de iki tane var, vereyim mi? Bir tane. Gel al.
Aha.
Al bıraktım.
Aha aha.
Enemies ahead.
Bir tane body.
Oo arka. Arka.
Oy güzel geçirdi yalnız ha. Önde arkada dolu. Hadi bakalım. Buradan çıkalım mı? <laughs> Arkayı bir görür müyüm buradan?
Öbür mantara girdi.
Marked a location.
Abi tam nereden sıkıyorsun sen? İnceden görüyor beni. Aman dikkat et, bunlar iyi fail diyor. Bekle. Kapat kapıyı.
Lan görüyordum ben oradan ya.
Bunlar güzel fail diyor. Tehlikeli.
Oo, lan ta nereden gördü? Yanımdan geçti mermi.
Sana dedim bunlar güzel görüyor diye.
Hile olabilir mi?
Yok.
He?
Görüşleri, açıları çok iyi.
Bak o arka da öyle. Arka da çok fena.
Lan. Arkayı göremediğim gibi sıkamıyorum da. Bak bak bak, dibime sıkıyor. Merminin izi geçiyor dibimden. Oo, abi tam istediğim ortam ya.
Arkayı net göremiyorum.
Oh.
Yalnız alan gelecek, gitmek zorundayız. Aa, bak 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 bak.
Nerede?
Zıv zıv yanımdan geçiyor mermi.
İyi failliyor ipne. Yukarıdaki kaşmerler ne yaptı?
Arkayı göremiyorum, bir görsem.
Bana deniyor. Vallahi. Sağ sol arka ön bize deniyor abi. Bak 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 nasıl teriyor. Bak. Of of of, çıkma çıkma çıkma.
Oo.
Burayı kesiyorlar. Dur bir sisleyeyim şurayı. Burayı kesiyorlar, çok tehlikeli abi. <laughs> Sıkıştık. Sıkıştık. Bak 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 bak. <laughs> Arka gelecek abi, biliyorsun değil mi? Alan geliyor onlara. Arka gelecek. AWM var onda. Vallahi. Geldi burası. Abi burası geldi. Biri de var. Biri de var. Bekle bekle. Bir dakika ya. Lan çıkıp gitti mi adam?
Oha. Ben kaçıyorum, gel. Bir hile bu, hile.
Arkadaki salağı vurdum ama o da beni vuracak şimdi. Öldüm abi ben. Ben öldüm.